Burası Tango Alfa 3 Bravo Mike Charlie İzmir. Muhammed Çakır ben. İstasyonumuza yeni kattığımız bir, çok istediğim ve çok araştırdığım bir, yani 4 bant olmasından ziyade tamamen ergonomik ve araç için uyumlu bir çıkış gücü sağladığı için bunu tercih ettim ve araştırdım. Ve bunu da bugün temin ettim. Açılışını yapacağım sizlerle. Yani benim gibi merak edip de kutu açılışını merak edenler olmuştur. Onun için çekiyorum. Yani burada Aselsan'ımız var. Ve Baofeng'imiz var. Çok sevdiğim antenimle birlikte. Ve çantamızda da göstereyim, bütün teknik elemanlarımız burada. Yani olası afet durumlarında kullanma ve beceri göstermek için hazırlandığım kendimce. İnşallah afetsiz günlerle birlikte oluruz. Bakalım. Bunu aracıma monte edeceğim inşallah bugün. Yani çok güzel yani. Bakın özelliklere baksana, ikili izleme, ikili bekleme. Yani bu fiyatta, şimdi fiyatı da açıklamak istemedim aslında ama ben biraz uygun buldum. Yani kampanyaya denk getirdim. Yani bu ikili izleme, ikili bekleme sayesinde ve 4 kanal olması sayesinde ben çok memnunum. İnşallah da kullanarak da memnun kalırız. Yani memnun olarak aldım. <laughs> Ben öyle video çekeyim dedim. Siz de yanlış anlamayın. Şöyle bir kutu açılımı yapalım. Evet, kullanma kılavuzumuz var. Türkçe menü olması çok güzel. Yani hiç değilse tanıtım videoları olmasına rağmen yine de işimizi görecek. Evet, burada küçük bir orijinal olduğunu gösteren bir TYT logosu var. Evet, burada garanti belgesi. Tekser'den aldım ben bunu bu arada. Evet, şunu çok merak ediyordum ben. İşte bu. Evet. Sigortamız burada. Sigorta girişimiz. Cihazımız da burada. Çok güzel. İşte bu. Tam bir ergonomik yani. Hem az yer kaplayacak, hem işlevsel, hem 4 kanal yani. En çok sevdiğim bölümü 4 kanal olması. Yani bu fiyata bu cihaz gider yani. Anitoni'den ideal bir fiyata sahip yani. İşimizi görür. DMR'ye geçmek için de bakacağız. <laughs> Yani önemli olan bu cihazı, yani şu kutuyu ben koltuğumun altına koyacağım. En kullanışlı yer olarak. Hem kablo tesisatını ben oraya tarafa çektim. Anteni de o tarafa çektim. Yani bunu da alıp ön göğüse sabitleyebilmemizin çok güzel bir önemi var. Bana göre çok güzel yani.
Sonra içinden bakalım. USB'si ve şey olması, CD'si olması, programlanabilir olması çok iyi. Evet, program kablosu ve CD'si. Yani internetten de indirilebiliyor program ama hani DVD şu an artık CD artık kullanılmıyor. <laughs> Kablosu olması iyi yani en azından. Bakalım, normal girişimiz var, evet. Kullanışlı bir mic'ımız var. Tuşlar da gayet iyi gibi. Yani aslında kıyamam şunu paketinden çıkarmaya ama öyle de ses gitmeyeceği için mecbur. <laughs> Gayet kullanışlı yani, iş görür. Evet. Gayet güzel. Çok hoş. Burada montaj aparatlarımız var. Evet, yani şimdi ben arabayı delmeye kıyamam ama bakacağız bunu nasıl yapıştırabiliriz. Evet, bu da kasa. Civatalarımız var. Evet, bu da ön kasanın tutturma aparatı. Evet, şu kablo var ya, o kadar önemli ki yani. Temin etmek kolay ama yani içine koymaları o kadar güzel ki. Yani ben aküden direkt aldım. Hani araç kapalı olsa bile kontakla falan uğraşmayayım diye direkt aldım. Yani şu kabloyu bile uzun bırakmışlar. Yani metrajı en az 3 metre vardır veya fazla değil de 3 metre vardır. Güzel. Yani ölçeriz. Yani çok güzel ya. Yani bunu düşünmeleri iyi. Evet. O kafayı göğüse tutturacağımız için ve koltuk altına da cihazı koyacağım için çok uzun bir kablo. Çok iyi. Çok memnun kaldım. Koltuk altından direkt ön göğüse. Harika uzunlukta. Yani şu an memnun kaldım yani. Kullanmadan memnun kaldım. İnşallah <laughs> antenlerle birlikte memnun kalırız. Evet. Bu da kasamız. Yani ben şimdilik aracı değiştireceğim için geçici olarak montaj yapacağım. Şu an sabitlemeyeceğim ama koltuk altına güzel bir yer yaptım. Tesisatı da oraya çektim. Cihazımız gayet şık ve güzel yani. Şimdiye kadar sabit merkezlerde yani ebat olarak çok büyüktü. Bu yine çok kibar, kullanışlı. Yani aşırı güzel ya. Evet. Program girişi, anten girişimiz. <clears throat> Çok güzel yani. Çok Evet. Bizim traktan <laughs> abilerimiz akşam selamlaşmasını yapıyor. Yani çok güzel ya. Yani ben memnun kalacağımızı düşünüyorum. TYT zaten öyle ideal yeni başlangıçlar için çok güzel bir cihaz. Yani ben TYT değil de Baofeng aldım ama aynılar zaten, hepsi birebir. UV82. Bunu da montajını yaptıktan sonra videosunu çekeceğim inşallah. Yani çok güzel duruyor.
Tango Alfa Lima.
Yani şuradan da ben çıkartayım. Size de bahsedeyim. Zaten tek tırnak koymuşlar. Bu taraftan basacağız, çekeceğiz. Bir saniye. Evet. Yani yeni açabildiğim için biraz güzel. Tırnağa basıp bunu sol tarafa itmemiz gerekiyor. Hani resimlerinde de öyle ya. Gayet hoş. Yani sabit kullanmak için bak buraya da kablo koymuşlar. Hani sabit kullanmak isterseniz böyle. Yoksa dediğim gibi bu RC8 geçiyordu aynen. Aynen. İnternet kablosu RC8 başlıklı. Uzatacaksınız. Ve koltuğun altına koyacağım için çok ideal. Bunu kabloyla birlikte uzatıp ben bunu göğüs altına, aracın göğüs altına koyabilmek çok güzel. Tam bir kullanışlı yani. Hiç yer kaplamayacak. Mekanı da hazır zaten.
Tango Alfa 3 Oscar Alfa Oscar. Burası Tango Alfa 3 Alfa Uniform Papa.
Harika bir cihaz.
Abi çıkışın aşırı kritik, böyle geçme şekli yok.
Memnun kalırım inşallah. Öyle umut ediyorum zaten.
Buyurun, aşırı gör abi, tamam.
Kötü bir marka da değil. Yani kullanırken de size videosunu çekerim. Şimdilik kutu açılımı bu.
QSL Kapalı alan.
Teşekkürler. 73'ler.
Daha sonra görüşmek üzere.